Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere 15 Ağustos dizinin çekimleri başlayacaktı. Fakat Yalı'da temizlik işleri ve oyuncuların birer birer sete toplanması başladı. Ancak çekimler bugün başlamıyor. Önce okuma provası yapılacak. Sonrasında ise oyuncularımız 37. bölüm çekimleri için kamera karşısına geçecek. Tabii ben de bu zaman içerisinde sizler için yepyeni kamera arkası paylaşımlar, oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımlarını yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.